Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilir, videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açabilirsiniz. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Bu videoda sizlerle ünlü bir komplo teorisyeni olan Max Spiers hakkında konuşacağız. İsmi internette aratırsanız ölümüyle ilgili onlarca teorinin karşınıza çıkması muhtemel. İnsanlar bu ölümle ilgili hala uzlaşabilmiş değiller. Max bin dokuz yüz yetmiş altı İngiltere'sinde yirmi iki Aralık'ta dil bilimci, akademisyen bir babanın ve yine eğitimci bir annenin çocuğu olarak dünyaya geliyor. Henüz beş yaşındayken anne ve babası ayrılıyor. Anne Vanessa yeni bir evlilik yapıyor. Max ise annesi ve üvey babasıyla beraber İngiltere'de yaşıyor. Okul çağı geldiğinde ülkenin en prestijli okullarından birisinde eğitim alıyor. Gençlik döneminde ise yine İngiltere'de, Londra'da Orlando Bloom'la beraber aynı oyunculuk okuluna gidiyor. Bunun sebebi ise büyük babasının çok ünlü bir aktör olması ve genç Max'in o dönem büyük babasının yolundan gitmek istemesi. doksanlarda ise ailesiyle beraber Los Angeles'a taşınıyor. Burada artık karakteri tamamen oturan Max, çocukluğundan beri ilgi duyduğu U F O'larla ilgili teoriler üretmeye başlıyor. Bir süre sonra sevgilisi Nicole ile evleniyor fakat geçen on yılın ardından çift yollarını ayırma kararı alıyor. Bu gelişmenin en önemli noktası ise şu, çift olaylı bir şekilde ayrılmıyor. Anlaşmalı boşanıyorlar ve zaman zaman çocukları için bir araya gelip konuşuyorlar da. Zamanla Max çok ünlü bir komplo teorisyeni haline geliyor. Tam olarak bir tarikat sayılmasa da kendisine hatırı sayılır bir takipçi kitlesi toplamayı başarıyor. Beyefendi genel olarak insanlığın dünya dışı varlıklar tarafından ziyaret edildiğini, onların bizim üzerimizde deneyler yaptığını, zihnimizi kontrol ettiğini, dünya hükümetlerinin çoğunun da bunu bilip sakladığını, hatta dünya dışı varlıklarla işbirliği içinde olduğunu anlatıyor. Bu teorilerin yanında Max Spiers kendisinin bir seçilmiş olduğuna inanıyor, hatta kendi deyimiyle bir süper asker olduğunu düşünüyor. Ona göre bir takım özel güçlerle dünyaya gelmiş ve gerekirse bu özel güçlerini de kullanabilirmiş. Kendi okurlarına ve takipçilerine ileride bunu kanıtlayacağının sözünü de veriyor. Özel hayatında da bir takım gelişmeler oluyor ve üç buçuk yıldır tanıdığı otuz bir yaşındaki Sarah adında bir kızla ilişkiye başlıyor. Sarah, Max'in yakın çevresi tarafından kusursuz bir sevgili olarak tanımlanıyor. Hanımefendi sevgilisinin çalışmalarına destek olmanın yanında onun sağlık sorunlarıyla da bizzat ilgileniyor. Çünkü Max çocukluğundan beri anksiyete bozukluğu yaşıyormuş. Adam ilaçlarını düzenli olarak almasına rağmen hastalığıyla baş edemiyor ve tanıkların ifadesine göre ilaçların etkisini arttırabilmek için alkol ve madde bağımlılığı batağına düşüyor. Zaten çok geçmeden artık tamamen bağımlı hale geliyor. Ayrıca Max bu dönemde içinde birden fazla karakter yaşattığını anlatmaya başlıyor.
Ona göre içinde çok fazla karakter var ve takipçileri sadece komplo teorisyeni olan Max'i tanıyor. Bunu da itiraf ettikten sonra artık gidebildiğince ileriye gidiyor ve ünlü bir gazetecinin Amerika Birleşik Devletleri bilim ötesi savaş tekniklerine sahip, üstelik onlar süper kahraman güçlerine sahip askerler yetiştirmeyi hedefliyorlar. Bunu yapmaya başladılar teorisine bizzat kendisi de destek veriyor. Max'in kariyerine ve çalışmalarına bakacak olursak onu bu kadar ünlü yapan şeyin kara büyü, U F O'lar, dünya dışı savaş, bilim ötesi savaş, işkence, astral seyahat ve süper güç hakkındaki teorileri olduğunu görüyoruz. Adamın ünü iyice yayılmaya başlayınca birkaç büyük gazeteci çıkıp Max'i başka teorisyenlerin çalışmalarını çalmakla suçluyor. Bu duruma içerleyen Max daha önce takipçilerine verdiği size seçilmiş bir süper asker olduğumu kanıtlayacağım sözünü rafa kaldırıyor. Çünkü kalbi çok kırılmış ve insanlığın bunu hak etmediğini düşünmüş. Yine de bu iddialar onun kariyerini etkilemiyor, konferanslara gidip konuşma yapmaya devam ediyor.
Okay, so that's where we stand in terms of the base of, of, of uh, uh, one aspect of the war that's going on here. They know that if they wanted to take over the final, this is the, this is the final, uh, they've taken, they want to, they've taken over um, multiple other planets and, they, and they've linked them together. They've linked prison planets together. And the only one that they haven't been able to do is, uh, is Earth. As, as, as the, which is the heart. Uh, the heart is the most resilient point. The heart is the, is the most resilient um, part of the human being. It's the heart that they have the most trouble with because it's, it's directly connected to divine source. And um, what they are trying, what this particular consciousness, vampiric parasitic consciousness is trying to do is take over control of everything away from God's source itself. So God's source, uh, it, it, it stems back from the war that was going on, on in, at Atlantis between the priests, the priesthood, and the scientists. It's, um, it's, techno it's technology. Um, so they want to take over using technology and turn human beings into transhuman beings, so to disconnect us from the heart completely, and that way, uh, that way then they can finally take control of this planet, link it up to all the other prison planets, and then have a one whole prison system.
Hatta bu konuşmalardan birkaçında kendisinin uzaylılar tarafından kaçırıldığını, denek olarak kullanıldığını, daha sonra da dünyaya bırakıldığını aktarıyor. Bu söylemi dikkat çekince de zannediyorum daha önce gazetecilerle yaşadığı o tatsız olayın üstünü örtebilmek için bir tık daha ileriye gidiyor ve dünya hükümetleri Uzaylılarla işbirliği içinde diyor. Bu söylemi de dikkat çekince işin içine eğlence sektöründe dahil ediyor ve yine çok büyük yıldızların dünya dışı varlıklarla işbirliği içinde olduğunu iddia ediyor. Bu teori ise insanlara daha inandırıcı geliyor. Sebebi ise yine dediğim gibi büyük babasının çok ünlü bir aktör olması. İnanan insanlara göre Max bu olayı bilebilir çünkü büyük babası ünlü bir aktör. Belki de büyük babası da uzaylılarla işbirliği içindeydi. Hatta bu işbirliği torununun kaçırılıp denek olarak kullanılmasıyla bile sonuçlanmış olabilir. Geliyoruz iki bin on altı yılına. Bu yılda Max Polonya Varşova'da düzenlenecek olan bir konferansa davet ediliyor. Konferansın organizatörü ise Monica Duval adında bir yazar kadın. Max daveti kabul ediyor. Polonya'ya gidip konferansta Monica ile beraber konuşuyor. Fakat konferanstan sonra İngiltere'ye dönmek yerine Varşova'da Monica ile beraber kalmaya başlıyor. Günümüzde ise bunun sebebini Monica şu şekilde açıklıyor. Bizim bir işbirliğimiz olacaktı. Beraber bir hazırlık içindeydik. Bu yüzden benimle kaldı. Aramızda bir ilişki yok. Max'in yakın çevresinin bu konuyla ilgili farklı söylemleri var. Bir grup Monica ile arasında hiçbir şey yok. Bir işbirliğine hazırlanıyorlardı. Proje geliştirmek için beraber kaldılar derken Max'in Polonya'ya gitmeden çok kısa süre önce ayrıldığı Sarah ise tam tersini söylüyor. Sarah'ın bu söylemlerine göre ikili Max Polonya'ya gittikten sonra da konuşmaya devam etmişler. Hatta barışmayı düşünüyorlarmış. Fakat Monica Max'e takıntılıymış. Bu işbirliğini bahane edip adamı yanında tutuyormuş. Sarah şunu ima ediyor. Belki de Max İngiltere'ye geri dönmek istiyordu fakat Monica bir şekilde onu tehdit ediyordu. Sarah'ın bu söylemlerine karşı çıkıp Monica ve Max'in bir birliktelik yaşadığını söyleyen grubun delili ise şuymuş. İkili aynı yıl yani iki bin on altı yılında yirmi yedi Haziran'la on bir Temmuz arasında Kıbrıs'ta tatildelermiş. Geliyoruz on altı Temmuz iki bin on altı tarihine. Bu tarihte Monica Varşova'daki evinden sağlık ekiplerini arayıp bir acil durumu olduğunu söylüyor. Ekipler eve ulaştığında ise koltuğun üzerinde otuz dokuz yaşındaki komplo teorisyeni Max Spies'in cansız bedenini buluyorlar. Bütün çabalara rağmen Max hayata döndürülemiyor. Monica hemen sağlık ekiplerine onları beklerken Max'e müdahale ettiğini, bulunduğu yerde yan yatırdığını, bu sırada da siyah ya da koyu kahverengi bir sıvı kustuğunu söylüyor. Max'in cansız bedeni Polonya hükümeti tarafından derhal İngiltere'ye gönderiliyor. Kişisel eşyaları babasına teslim ediliyor. Fakat şöyle bir sorun var. Henüz bir otopsi yapılmadan Polonya hükümeti bu ölümün doğal sebeplerle gerçekleştiğini açıklıyor. Buna karşılık Max'in annesi Vanessa da çıkıp bunu açıklamak için hiçbir sebepleri olmadığını, bunun tamamen bir saçmalık olduğunu, çünkü bir otopsi bile yapılmadığını ve oğlunun cinayete kurban gittiğini düşündüğünü açıklıyor. Max'in öz babası da eski eşine destek veriyor. Hatta oğlunun kişisel eşyalarını teslim aldığını, bilgisayarını incelediğini fakat bu bilgisayarın temizlenmiş olarak kendisine verildiğini söylüyor. Max'in takipçileri başta olmak üzere olayı duyan insanlar hemen konuyla ilgili teoriler üretmeye başlıyor. Polonya hükümeti insanların bu spekülasyonlara inanmamaları gerektiği konusunda bir kez daha uyarıyor. Fakat anne Vanessa oğlu ölmeden birkaç gün önce yaptıkları yazışmaları ifşa ediyor. Bu yazışmalarda Max annesine demiş ki oğlunun başı dertte, bana bir şey olursa araştır. Olayın yakın bir şahidi var biliyorsunuz. Bu noktada Monika'nın ne söyleyeceği çok önemli. O şu şekilde kendini anlatıyor. Biz Kıbrıs'tayken Max'in ilaçları bitmişti. Kullandığı ilaçlar ağır ve reçeteli satılan ilaçlardı. Fakat hemen kullanması gerekiyordu çünkü krizleri başlamıştı. Bu yüzden biz de Kıbrıs'ta onun kullandığı ilaçların Türk muadili olan başka bir ilaç aldık. Fakat bu bir Türk markasıydı. Dolayısıyla ilaçların etkisinin aynı olmayacağını düşündüğünden ilaçlardan çok fazla satın aldı. Varşova'ya döndüğümüzde ise bu ilaçlardan kullandığını gördüm. İlaçları aldıktan sonra uykuya yattı. Birkaç saat sonra nefes alması güçleşince ben de sağlık ekiplerini aradım. Sağlık ekipleri gelirken ağzında yiyecek parçaları gördüm. Ona müdahale etmek istedim. Yan yatırdım ve siyahımsı ya da koyu kahve bir sıvı kustuğunu gördüm. Gördüğünüz gibi kadının bu söylemleri Polonya hükümetini doğrular nitelikte. Fakat anne Vanessa ve Max'in babası buna şiddetle karşı. Onlar hiçbir şekilde bu ölümün doğal olduğuna inanmıyor. Hatta babası diyor ki bilgisayarını niye temizlemiş olabilirler ki? Kesinlikle bir hükümet hakkındaki araştırmalarını yok etmek istediler. Yanılmıyorsam ölümden iki ay sonra bir rapor açıklanıyor. Bu rapor ölümün gerçekten de doğal sebeplerden olduğunu doğrular nitelikte. Max gerçekten de menşei Türkiye olan ve bizim ülkemizde kırmızı reçeteyle satılan bu ilaçlardan alabileceği maksimum dozdan en az iki kat fazla almış. Monika'nın söylediğine göre ise iki katı falan değil. Max bu ilaçlardan en az on tablet almış. Hatta Monika'nın kendisi bu ilaçlardan üç yüz sterlinlik daha sipariş etmiş. Bu davayla ilgili son gelişme yedi Ocak iki bin on dokuz tarihine ait. Bu tarihte artık bütün tetkiklerin tamamlandığını ve Max Spiers'ın resmi ölüm sebebinin zatürre ve uyuşturucu kullanımı olduğu açıklanmış. Max'in ailesi ise hala çocuklarının bir cinayete kurban gittiğini düşünüyor. Şöyle bir açıklama yapmalıyız. Max'in annesi Vanessa, Polonya hükümeti ilk kez bu ölüm bir doğal ölüm diye açıklama yaptığında henüz bir tetkik yapılmadı, otopsi yapılmadı, böyle bir açıklamayı kabul etmiyorum demişti, hatırlayacaksınız.
Bunun sebebini araştırdım. Meğer olay yerine giden sağlık ekipleri ölüm gerçekleştiğinde polise haber vermemiş. Bunun yerine cesedi doğrudan İngiltere'ye nakletmişler. Bu yüzden olay Polonya savcılarına ulaşmamış. Otopsinin yapılamama sebebi buymuş. Zaten durum Polonya hükümetine bildirildiği zaman hemen bir soruşturma yürütülmüş. Bu soruşturma yargılama için değil, bir araştırma aslında. Böylece o toksikoloji raporu oluşmuş. İlk teoriye gelecek olursak, Max sağlığındayken konuşmalarında etrafta gezen binlerce klonu olduğundan bahsetmiş. Yakın çevresine de bundan çok sık bahsedermiş. Takipçileri de onun aslında bir klon olduğunu, gerçek Max'in hayatta olduğunu düşünüyor. Bir diğer teori ise yine klonlarla ilgili. Bu teoriye göre gerçek Max yine uzaylılar tarafından kaçırıldı ve onun klonu dünyada bırakıldı. Durumun üstünü örtmek için de uzaylılar klon Max'i öldürdü. Böylece biz gerçek Max'i öldü zannediyoruz fakat o galakside bir yerlerde. Konuşulan bir diğer teori ise daha akla yatkın. Max'in son dönemlerinde hem eğlence sektöründeki insanlarla hem de siyasilerle ilgili bir çalışma yürüttüğü biliniyor. Bu teoriye göre çalışmaya konu olan insanlar bir şekilde durumdan haberdar oldu ve önüne geçmek için Max'i zamanla zehirlediler. Şöyle de bir detay var. Max'in son röportajlarına ve son görüntülerine baktığınız zaman gerçekten de halinin hal olmadığını görebiliyorsunuz. Hatta B B C'nin bu konuyla ilgili yaptığı bir belgesel de var. Bu belgeselde Max'in annesi Vanessa da yer alıyor. Ben YouTube'da izlemiştim. Linki tekrar bulursam aşağıya eklerim. Gidip kendiniz de yorumlara göz gezdirebilirsiniz. Ben orada şunu fark ettim. Gerçekten de Max'in son röportajına, son görüntülerine baktığında insanlar madde etkisi altında olduğunu düşünmüşler. Bu da şu demek, muhtemelen son dönemlerinde bağımlılığı iyice artmıştı. Alkol, madde ve bu sakinleştirici ilaçları bir arada kullanması ihtimali çok yüksek. Ve biliyorsunuz ilaçları alkolle tüketmeniz kesinlikle yasak. Ayrıca Max bu ilaçlar Türkiye'de üretildiği için etkisinin İngiltere'deki ilaç kadar fazla olmayacağını düşündüğünden bizim ürettiğimiz ilaçlardan çok fazla sayıda almış. Ben de kaygı durumu bozukluğu yaşadım ve kullandığım için gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Bu ilaçlar zaten doktorun verdiği miktardayken bile sağlıklı değil. Çok zora düşmeden kullanmanız tavsiye edilen ilaçlar değil. Bu adam bundan on tablet almış ve muhtemelen alkolle tüketmiş. Ağzından geldiği iddia edilen o siyah ya da koyu kahve sıvıya gelecek olursak da bir doktorun makalesinde okumuştum. Madde bağımlılığı çok ileri seviyede olan insanlarda olabilecek bir durummuş. Ayrıca Max'in gerçekten de ağzından böyle bir sıvı geldiğine dair delil yok. Bu tamamen Monica'nın söylemi. Şimdi geliyoruz işin en ilginç ve bizi ilgilendiren kısmına. Bu olayı araştırırken birçok makale ve sayısız haber okudum.
Bu haber ve makalelere yapılan yorumları okumak gibi de bir gaflete düştüm. Öncelikle hiçbir resmi kurum ya da benim okuduğum blog yazarları bu Türkiye teorisinden bahsetmiyor. Ama yorumlarda fark ettim ki bir grup var. on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde Max'in Türkiye'de olduğunu söylüyor. Bu sebeple de onun ölümünü Türkiye ile ilişkilendiriyor. Yine söylüyorum, onlarca makale okudum, onlarca haber okudum. Ben hiçbir illiyet rabıtası göremedim. Göreniniz, bileniniz, duyanınız varsa beni bilgilendirirse sevinirim. Tek bir alakası olabilir gibi geldi. O da Türk menşeli bir ilaç kullanmış olması. Fakat bu ilaç bizim ülkemizde kırmızı reçeteyle satılıyor. Yani kolay elde edilebilir bir şey değil. Muhtemelen bu ilacın prospektüsünde de alkolle kullanmayın yazıyordur. Şahsi fikrime gelecek olursak Max için gerçekten üzgünüm. Çünkü eğer iyi bir teorisyen olmak için, adını duyurmak için yalan söylemiyorsa, gerçekten süper güçlerle doğduğuna inanıyorsa, seçilmiş kişi olduğuna inanıyorsa muhtemelen ailesinin düşündüğünden çok daha fazla psikolojik sorunla mücadele ediyordu. Yani gerçekten hastaydı. Durum benim düşündüğüm gibi ise etrafında öngörülü birilerinin olmaması onun sonunu getirmiş. Unutmayın, Max Spiers ve onun başına gelenler tamamıyla gerçek. Bir daha böyle şeyler yaşanmamasını dileyerek bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.